2013 model Volkswagen Amarok, uzaktan açma, eller serbest ve anahtarsız işletme modülünü bağladık. Şu an hiçbir tuşa basmadan, evet, kapıları açtı. Geri çekilelim. Evet, şu anda kilitledi kendisini ve uzaktan işletme. Şu an araba işler. Ayrıca söndürülebilir. Yaklaşalım. Tekrardan kapılar açtı. Anahtar yeri böyle. İstopa basmadan sönmüyor. Yolda giderken eliniz çarparsa sönmez yani. Stopa bastık. Söndü. Evet, araç şu an işliyor. Aracı söndürdük. Araçtan indik. Hiçbir tuşa basmadan 2-3 metreden sonra kendini kilitliyor araç. Evet, şu an kilitledi. Evet, şu an kapılar kilitli. Buradan şifrematiğe geldiğimizde evet, şu an kapılarımız açıldı ve arabayı da işletmemiz mümkün. Anahtara gerek kalmadan.